Bugün bir cama bakayım dedim. Cama bakar bakmaz camımın önünde bir hediye gördüm. Şöyle bir hediye vardı. Camımda böyle bir hediye vardı. Bilmiyorum neden vardı. Üzerine burada bir şey yazıyor. Göstermem ama. Çünkü çok küçük. Alya için eski kanalımdan beri görmüşsünüz. Alya için dedi. O zaman açalım. İçinden bir kurdele çıktı. Bunu nereden buldunuz? Çok güzel bu. Ben Kuromi hayranıyım. Stickers defteri. Çok iyi bakacağım. Slime. Şuna bakın. Ama bayağı yapışkanmış. Kanka keşke bu kadar yapışkan yapmasaydın. Eyvah eyvah. Ben geliyorum. Evet geldim. Attım. Elimiz çok almış. Getireyim mi? Hayır. Bu paketi asla. Aa, not. Merhaba Ali abla. Öncelikle seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Bugün sana bir hediye hazırladım. Ben Zeynep. Zeynep yapmış. Zeynep yapmış. Evet, bütün takipçilerim bana hep hediye yolluyor. Senin de benim kanalıma abone olduğunu gördüm. Ben de sana bir hediye yollayayım dedim. Çok teşekkür ederim Zeynep. Arkadaşlar Zeynep yollamış. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Çok güzel. Takıp geliyoruz. Taktım arkadaşlar takımı. Çıkarttım. Bu benim en istediğim toka. Nereden buldun? En istediğim.
Bu çok güzel bir toka. Hep yanında olacaksın. Çok beğendim. Sen bunu nereden buldun Zeynep? Zeynep, sen bunu nereden buldun? İçinde çok az hediye kaldı. Bir keçeli kalem. Şöyle Zeynep. Yazdım. Bu kalemi hep kullanacağım. İçine abone plaketi koymuş. Minik YouTube koymuş. Bakın. Bakın parlıyor. Bakın parlıyor. Çok parlıyor. Bakar mısınız ne kadar fazla parlıyor. Çok parlıyor. Aa, yıldızlarmış. Yıldızı çok istedim ben. Teşekkürler. Çok beğendim.